Merhaba arkadaşlar, bugün karşınızda Poppy Playtime Chapter bir ve Chapter iki yüklemenin taktiğini göstereceğim. İlk önce buraya Android Oyun Club diyorsunuz. Poppy Playtime Chapter iki diyorsunuz. Ondan sonra ve şuraya tıklıyorsunuz. Hızlı hızlı söyleyeyim, çok fazla vaktim yok. İşte bu Mommy Long Legs oyuna devam. Yedek linki tıklamıyorsunuz. Buna tıklıyorsunuz. Short U R L link sizi bekliyor. A P K'yı indir. Sonra A P K dosyasını indir. Bunları asla tıklamayın. Buna çarpıya tıklayın. Burada Rusya bir şey karşılıyor. Geriye basmayın. Poppy Playtime Chapter iki indirmenin taktiği bu. Şuraya koyayım. Şuna, şuna asla basmıyor, basmıyorsunuz. Bu oradaki yükle butonuna basıyorsunuz. Dosya zararlı olabilir. Bu yalan söylüyor. İndirin. Ve Chapter bir ve Chapter bir de taktiğini de söyleyeceğim. En altla, en altlarda zaten Chapter bir var diyorlar ama değilmiş. Buraya Chapter bir yazıyorsunuz. Burada Chapter bir diyor. Chapter bir yapıştırıyoruz. Sonra al işte V, V bir nokta sıfır altı sizi karşılıyor. Al size bu. Yedek linki tıklamıyorsunuz demiştim. Bu en üsttekine tıklıyoruz. Short U R L link gene sizi bekliyor. Bekliyoruz. Burada Poppy Playtime yükleniyor. A P K indir. Bekliyoruz. Şuna, şuna asla tıklamıyoruz. Çarpı. Bunlara asla tıklamıyoruz. Şuradaki yükle butonuna tıklıyoruz. Dosya zararlı olabilir diyor. Ben indireceğim. Videomuz bu kadar. Umarım beğenirsiniz. Videomuzu like atmayı unutmayın. Bay bay. Sitedeki yalanlar. bir. Dosya zararlı olabilir. Aslında değilmiş.